Haber Saati kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika bir haberle tekrar karşınızdayız. NATO'nun 30 Ağustos paylaşımı Yunanistan'ı çıldırttı. NATO Müttefik Kara Komutanlığı'nın 30 Ağustos paylaşımı Yunan basınını adeta çıldırttı. Yapılan haberlerin ardından Atina, daimi temsilciliği aracılığıyla paylaşımı şikayet etti. Şikayetin ardından söz konusu paylaşımın silindiği görüldü. NATO Müttefik Kara Komutanlığı, 30 Ağustos Zafer Bayramı gerekçesiyle sosyal medya hesabından Türkiye'yi kutladığı bir mesaj paylaştı. Paylaşımda Türkçe olarak, "Zafer Bayramınız kutlu olsun. Bugün Türk bağımsızlığının 100. yıl dönümü. Zafer ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlamalarında NATO ve ötesindeki Türk müttefiklerimizin yanındayız," ifadeleri yer aldı. NATO'nun paylaşımı Yunan medyasında tepkiyle karşılandı. Hani gazetesi haberi, NATO bombası başlığıyla paylaştı. Gazete, Türkiye'yi 1922'de Yunanistan'a karşı kazandığı zaferden dolayı tebrik ettiler, dediği haberinde, aslında 30 Ağustos, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türk yetkililerin Yunanistan'a yönelik tehditlerle sert bir saldırı başlatmayı seçtiği gündür, ifadelerine yer verdi. Atina şikayet etti, NATO paylaşımı kaldırdı. Yunan basınında yer alan bu haberlerin ardından Yunanistan Dışişleri Bakanlığı, ittifakın daimi temsilcisinin paylaşımı kınayan bir şikayette bulunduğunu söyledi. Bakanlık, Yunan ordusunun benzer bir şikayeti Avrupa Müttefik Kuvvetler Yüksek Karargahı'na sunacağını söyledi. Atina'nın şikayetinin ardından NATO Müttefik Kara Komutanlığı hesabının söz konusu paylaşımı kaldırdığı görüldü.